Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle İBB İstanbul Büyükşehir Belediyesi Kütüphanesi'nde nasıl kitap ararız ona bakacağız. İBB Kütüphane yazdık. İlk çıkan adres oluyor genelde ama Atatürk Kitaplığı.ibb.gov.tr'ye giriş yapıyoruz. Kataloğumuzda arama yapın kısmına Çocuk Kalbi yazalım. Çocuk Kalbi hangi kütüphanelerde, İBB'ye bağlı hangi kütüphanelerde mevcutmuş arama yapalım. Enter'a bastım. Büyük harfle yazdığım için kabul etmemiş. Küçük harfle yazalım. Tabii böyle büyük bir kütüphanede bu tür çok basit yazılım ayarları olması gerekiyor ama işte çok basit bir şekilde halledilebilecek. Büyük harf küçük harfe duyarlı olmaması lazım. Bakın, Çocuk Kalbi nerede varmış? İBB'nin Sabahattin Eyüboğlu Kütüphanesi'nde varmış. Bulunan kütüphaneler burada yazıyor. Çok bilindik tabii ki bir kitap olduğu için çoğu kütüphanede var. Bu şekilde başka bir tane daha arayalım. Şuraya Profesör İyon yazalım. Çocuk kitabı ismi, arama diyelim. Profesör İyon ile süper sistemlerde bir tur. İşte vücudumuzun öyküsü. Nerede varmış? Okçularda varmış. Burası bize uzak. Biraz daha yakın. Bakın, Halil İnalcık Kütüphanesi'nde varmış. Cevizli'de. Maltepe Cevizli'de. Oradan kitabı temin edebiliyormuşuz arkadaşlar.